Of, biz ne yapacağız ya? Ben de anlamadım ya. Evde bir tane anime kız düşündüm. Hangi anime kız? Miku. Hangi Miku? Hangi bölüm? Parti var ya o. Masmavi şef olanı. Ha! Ben anladım. Aha. Aha. Bak. Bak şuna. Merhaba. Renk değiştirmemize hoş geldiniz. Şimdi sizin renginizi değiştiriyorum. Aa, no! Rengimizi değiştirdik. Oh. Kafama ne oluyor? Ah, başım dönüyor. Ah, Türk ayı. Ne oldu gene? Gel beni renk değiştirdi. Tavşan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yardım et! Yardım et! Ah, rengimi değiştirdi. Lan! Türk ayı! İyi misin? Ah! Ah! Rengimiz ne zaman dönecek halimiz? Bir saat. Uuu. Peki ya Türk ayı kaç saat? yirmi dört saat. Ne? yirmi dört saat sevmem. Ertele. Tamam, erteliyorum. beş saat. Tamam. Bu arada nereye gitti? Of. Ne koyacak bu şimdi? Hey, söyle bana. Ne yapacaksın? Al, yumurtayı koydum. Alabilirsin. Hop. Daha fazla koyayım mı? Koy. Of. Of. Bak dört tane koydum. Alabilirsin. Ha, ha. Amam, am, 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 am. Polis ayı kayıp. Gerçekten mi? Ha, ha, bir hafta polis ayı gelmedi. Benimkini de. Türk ayı. Seni çok özledim. Oo. Ne olur. Bum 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 bum. Daha nerede kaldı? Kuşlar, kuşlar ne olur beni de alın. Ne olur. Please. Please help Lütfen yardım edin. Ah, ah, ne olur.
Ah, tamam.
Uf. Uf, ben bu demeyeceğim.
Wow.
Aa! Nerede bu adam?
Aha. Benim üstüme gelecek. Aha. Birlikte kal.
Bag, balgı yapalım. Tamam.
Tamam. Hapı çapay.
Yapabilir misin sen baglı? Yapabilirim. Aha, bebek sesine çevriliyor. Hayır.
Evet. Tamam, yapıyorum.
İyi misin Türkayı?
İyiyim.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Şimdi iyiyim. Ah. Tamam tamam. Yap, yap artık şunu ya. Yeter. Yeter, yapabilecek misin? Ben de geleceğim. Aa, yap dedim. Ben çalıştırırım düğmeyi.
Bakalım bu nereye gidecekmiş. Hadi git. Nereye gidebiliyorsan.
Nereye? Nereye? Hayır, bir yere gitsene.
Hayır! Türk ayı düştü. Türk ayı düştü.
Neyse, onun bir aklını fikrini alırım. Hayır! Ne yapıyorsun kardeşime? Hey! Yapmayın böyle bir şey. Bak bana saldırmaya geliyorlar. Susun! Üf. Nerede bu düğme ya? Bulamadım bir türlü. Ah, artık başıma gelebilecek hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Ha. Nerede bu ya? İşte burada. Açabilirim. Türkayı? Orada mısın? Evet. Ben oraya nasıl çıkabileceğim? Oo. Aha, şimdi çıkabildik. Hadi uyusana. Ula.
Ah, tatlı tatlı uyuyormuş. Neyse, şunu ben almalıyım. Ha. Şimdi ben ona ne yapabilirim? Ona ne yapabilirim? Bakalım, bakalım. Şimdi ayıyı kurtaracağım. Lan!
Hayır! Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Hayır! Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. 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 Hayır! Hayır. Partiden ayrıldı. Hayır!